Hepinize merhaba. Ee, kısa kısa Journeyman'in birinci bölümüne hoş geldiniz. Ve yapacağım ilk video açılışına da hoş geldiniz. Ee, yani kısaca Journeyman oynayacağım. Ve <laughs> bunun kısa kısa kesitlerini paylaşacağım. Çünkü kimse iki saat boyunca bir şey izlemez, izlemek istemez diye düşünüyorum. Yani çok aşırı eğlenceli olmadığı sürece. Çok aşırı eğlenceli iki saatlik bir şey çıkartabileceğimi de düşünmüyorum. Ben karakterimi oluşturdum önceden. Yani Ted Lasso'ya benzesin diye hayal etmiştim ama daha çok hiçbir şeye benzemedi yani. Maalesef hiçbir şeye benzemedi. Ve işlere başvurdum şimdiden. Bir sürü iş var. Yamalar da var bu arada. Yani bölgesel amatör falan var. Böyle Denizli Sarayköy Spor, Didim Belediye falan filan var. Bakalım işlerimizi bekleyeceğiz. Evet, iş ilk kabuller geldi de U yirmi Hırvatistan alacağım muhtemelen. Aynen, Hırvatistan'ı alacağım gibi duruyor. Almayalım ya milli takım. Hep alıyorum. Journeyman oynadığım zaman hep alıyorum milli takım da. Alasım gelmedi ya. Ya ço- çoluk çocukla sarmıyor, zevkli olmuyor maalesef. Kartal Sportif, Diyarbakır Spor, Feriköy, Lüleburgaz, Anamur Belediye. Başka var mı? Söl Söke S K, Görele Spor. Oo. Hmm. Abi çok geldi, ben bu kadar gelmez diye düşünüyordum ama ben bir düşünüp kararımı <laughs> bildireceğim. Yani önceliğim Diyarbakır Spor olacak çünkü Diyarbakır Spor formam da var. Niye var bilmiyorum ama var. Önce bunlarla görüşeceğim. Yani ne istiyorlarsa onu verelim, ne yapalım yani. Bir de iddialı bir takım, onu da ne olur ne olmaz diye bir takımla daha görüşeceğim. Genel kulüplere baktım da böyle çok yeni kurulmuş kulüpler olduğu için beni çok yani haz ettirmedi bana. Kartal Sportif'le görüşeceğim bir de. Kartal Sportif daha çok para veriyor. Bakalım, Diyarbakırspor beni daha çok çekti ama. Evet, yeni bir sürü iş teklifi var. Bunlara da bir göz ucuyla bakacağım. Evet, yeni Malatyaspor değil, öbür eski batan Malatyaspor. Bununla da görüşek. Evet, takımımız belli oldu. Diyarbakırspor'a gidiyoruz. Ya bekletsem diye düşündüm de gideyim ya. Oynayalım yani, gideyim.
Bir taktik yapayım diyeceğim ama takımda oyuncu yok. Evet. Asistan menajerim de yok. Asistan menajer almam lazım bir de. Ali Başkan'la çok iyi anlaşırız gibi geldi. Alalım bunu. Diyeceğim asistan menajer ol- istiyor. Alalım bunu. Yok, gelmek istemiyor. Teşekkür ederim. Behçet Bey'le de çok iyi anlaşırız gibi geldi. Behçet Bey'le de konuşalım. Behçet Bey gelmek de istiyor. Alalım o zaman. Basit bir dört üç üç oynamak istiyorum. Ve basit olsun ama. Yani sadece Sezer var. Yani sadece Sezer'i koyacağız o yüzden. Yani duran toplarda da çok düşünmeye gerek yok. Oyuncu markajı yapalım. Yakın direği savunalım. O da klasiktir. Dengeli yapalım bunu. Merkezi açalım. Bu da dengeli olsun. Ya bu da kaleye doğru olsun. Evet, kadro yok. Benden maça çıkmamı istiyor. Kadro yok. Ne yapacağız? Hazırlık maçına çıkartıyor bir de beni. Ne yapacağız? Abi kadro yok. Hmm. Bunlar kendi kendine oynasın o zaman. Ben hızlı seçim yapamıyorum. Hmm. Şöyle yapalım o zaman. Ben şöyle yapalım, evet. Böyle en iyisi. Ya altyapıdan çağıracağım dedim, altyapı yok. Evet, Behçet'i de aldım yanıma. Artık transfer yapabilirim diye düşünüyorum artık. Ya kaleci Duhan'ı beğendim de Duhan bizi beğenecek mi acaba? O da bizi beğendi. Tamam, ikinci kaptan olursun. Bedavaya da oynuyorsun, tamam. Santrafor'a Muhammed Barman çok hoşuma gitti. Sanki elli tane atar gibi geldi burada. Önemli oyuncu olursun, tamam. Ama biz maaş veremiyoruz ama öyle istemeseydin keşke. İyi, hoşça kal. Mehmet Öztürk var ama Mehmet Öztürk bize gelecek mi acaba? Hiç fena değil aslında. O on numaraya koyarım. Ama on numaram yok ama onu koyarım orta sahaya. Bu da bedavaya geliyor, tamam. Ha, burada da Furkan var. Bu da iyi. Yani bu ligin skalasını bilmiyorum ama iyi duruyor. Ve Furkan'ı da aldım. Çok sağlam bir altı numara istiyorum ama var mı altı numara ya? Biz Oğuzhan'la bu ligi götürürüz gibi geldi. Hiçbir şey yapamıyor ama koşuyor. E koşsun. İyi yani.
Kanatta da ya tek beklentim hızlı olması ama <laughs> öyle bir şey bulacağız gibi durmuyor. Eren Yalçın alacağım gibi duruyor. Hiçbir şey yapamıyor ama. E koşsun abi, on üç hız iyidir, koşsun yani. İşte ama Eren, Eren'in yanına birini de almam lazım. Sinan Kızılay. Kızılay'ı da severim. İyi ya. Alayım mesela. Alayım, alayım ya. Geliyorsun değil mi? Geliyorsun. Teşekkür ederim. Sola da seni alayım o zaman. Koşarsın sen de yani. Çünkü beklentim yok senden. Stoper. Stoperimiz kimdi bizim? Sezer'in yanına bir tane iyi bir adam çekmemiz lazım. Ya Sezer'in yanına da kimseyi bulabileceğiz gibi durmuyor ama. Hepsi çok kötü. Ben Metehan'ı alacağım galiba. İyi geldi yani. on altı yaşında bir de. Gel abi sen de gel. Yıldız adayı oynamak da istemiyorsun. Güzel gel. Bir de yanına da Muhammed İbrahim alalım. İyi duruyor. Sol bek de oynuyor. Şimdi orta saha çok kritik. Orta saha alacağım ama yani hem dinamik olsun istiyorum hem de teknik olsun istiyorum ama biraz çok şey istiyorum. Mesela Kıraçbaş, Kıraçbaş değil, Mert Turgut bunu karşılıyor gibi. Mesela ben bunu ne oynatsam? Mesela Max orta saha hücum oynatsam iyi yani. Daha ne, ne isteyebilirim ki? Ama sen para istiyorsun. Olmadı bu. Ya Berkant'a biraz mesafeli bakıyordum ama almak zorundayız gibi. Yani koşamıyor ama oyunu demler arkadan. Demlesin. Ama sen de para istiyorsun ya. Fettah seni de alacağız gibi duruyor ya. Ya bir pas falan atamıyorsun ama sen ya. Ben on beş gol attırırım sana ama. on bir bitiricikten sadece. Ya tekliflerimi götürdüm. Bakalım bekleyeceğiz. İnşallah <laughs> maç yetişirler. Maç yetişmezlerse oyunun bize verdiği e, gri renkli oyuncularla oynayacağız şuradaki. Oyuncumuza sulamışlar. Mehmet Öztürk. İnşallah bizi seçersin. Evet. Hoş geldin Eren. Ya Metehan'ın ne yapacaksın bir tane ya? Abi alayım işte sen. Ya kerkit gücü oynayacak mesela çocuk sende. Yunus. Hoş geldin. Ya ilk de kazmaların gelmesi. Metehan gelse daha iyi.
Abi menajer birine çok benziyor da. Ya İnşallah öyle anlaşılmaz. Ben bunu biraz değiştireyim ya. Evet, ilk maçımıza çıkıyoruz ama sadece iki oyuncumuz geldi. Olsun, bu da olur. Sorun yok. Eren sol kanata geçsin. Öncelikle Eren kanat oyuncusu hücum oynayacak. Yunus sen de takıl öyle. Sezer'in pası var mı? Pası yok. Standart stoper kalsın. Bakalım bunları atacağız ya. Yapacak bir şey yok. Ya ilk maçı oynamak istemiyorum çünkü ya gri oyuncular oynamak hiç istemiyorum ya. Sonucu göster yapacağım. Bir bari bir şeyler sıkayım şuraya da öyle yapayım. Ee, şöyle bir şey istiyorum ama. Kaleyi görünce de vursunlar. Ya orta saham kötü duruyor ya. Atarsak kanattan atarız ya. Bilmiyorum, bir şeyler uyduruyorum ya. Hiçbir bok bildiğinden değil de. Evet, böyle bir şey uydurdum. Böyle yapalım. İlk maçımızı sonraki maçta telafi edeceğim çıkmamayı. Kazanmışız mesela, anlamadım. Ama rakibin de oyuncusu yok. Hmm. Uf. Metehan'ı kaptırdık, bir de Mehmet'i de kaptırdık ya. Bizden üst. Yo, aynı ligdeyiz. Niye böyle yapıyorsunuz ya? Yozgat'ta mı oynamak istiyorsun yani? Çok hızlı bir oyuncu istiyorum. Yok ama. Biraz hızlı yok mu? O da yok. Biraz hızlı olsun. Muhammed Barma sen bize gelmemiştin değil mi? Hala gelmiyorsun. Evet, oyuncumuza sulanmışlar. Samet Aytekin. İnşallah bize gelirsin. Sağ bekim yok. Ve Samet Aytekin de bize gelmeme karar verdi. Nereye gitmiş? Hakkari Zap. Yani yakın bir ile gitmiş. Ne fark etti mesela yani? Orasıyla burası. Ya ben şöyle yapacağım galiba. Ben bir bakayım yani şey yoksa hani oynayacağım kimsenin şey yoksa mesela Diyarbakır Gençler Belediye birinci takım. Ama oyuncusu yok abi, benim oyuncum var mesela, ben bir takım kuracağım. Simüle'de de bu sezon geçeceğim. Ya bu sezondan da çok bir şey koymayacağım videoya, öyle düşünüyorum. Evet, kadromuz tam. Ee, başka yapacağım bir şey var mı? Yok herhalde. Taktiğim, taktiğin çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Bundan kazanması lazım yani her maçı. Rahat kazanması lazım. Şey varsa, kulübün parası varsa diyecektim. Yok. Kendime kurs isteyecektim ama kulübün parası yok. Abi hiçbir şeye para ödemiyorsun mesela. Nereye gidiyor para ya? E gözlemcilik var. Neyi gözlemledin mesela ya? Ya Oyun, oyuncu maaşı yüz yedi euro. Gözlemcilik dokuz bin altı yüz euro. Niye böyle? Aa, Mesela niye gözlemcik bir şey var bu kadar? Bunu alayım bunu şuraya ya. Neyi gözlemleyeceğiz mesela yani? İşte bir de bakın gelirlerimiz ne kadar bizim? Bu ay üç bin yedi yüz. Bundan tam biz kârdayız zaten. Ben birazdan isterim. E, Furkan'la <clears throat> Duhan bizi sattı. Duhan Malatya Yeşilyurt'a gidiyor. Niye gidiyor acaba? <clears throat> Furkan da Kahramanmaraş Spor'a gidiyor. Evet. Gitti oyuncularım. Kim gitti söyleyeyim ben. Duhan Akta gitti. Az önce söyledim biliyorum ama tekrar söyleyeceğim. Selim Aytekin gitti. Selim Aytekin gitmedi. Selim Aytekin geldi. Doğru. Ee, Furkan Temizsoy gitti. Gitmese iyiydi aslında. Profil falan iyi yani. Bir de Fehmi amcayı aldık. otuz dört yaşında. Yani bakalım. Çok keyifsizmiş bu ya. Böyle abi ben amatörün böyle olduğunu bilsem kabul etmezdim ya iş teklifini. Neyse bir sonraki dönem rahatlayacağız. Bu arada takım da bir saniye bak şunu göstereyim. Uyumu görüyor musunuz? Çoluk çocuğa vuruyorlar. Çoluk gelen geçene üç atıyorlar. Çoluk çocuğa çakıyorlar beş sıfır dört sıfır. Önümüzdeki sene göreceğim mesela. Aynı takım aynı performans görecek miyiz? Merakla bekliyorum. Sezer'e de teklif var. Sezer'i de göndereceğiz. Bana oyunu öğretme. Sezer'in de gö- çok gitmek istiyordu. Hala gitmek istiyor mu? Hemen bakalım. Tabii ki gitmek istiyor. Daha iyi bir ligde top koşturmak istiyor. Şimdi mesela daha iyi ligde top koşturmak istiyorsun. Teklifler nereden? bin dokuz yüz yirmi altı Polat'la. Böyle aynı ligdeyiz mesela. Türk Metal bin dokuz yüz aynı ligdeyiz. Ben bunları reddet- reddettiğim zaman senin bana kızmaman lazım. Çünkü şampiyonluğa öyle oynuyoruz. Aynen. Mazıdağı fosfat nasıl bu kadar iyi onu da bilmiyorum. Bakayım. Ha, bunlar oyunu çekmiş. Ha. Şöyle bir plan yaptım kendime. Bu maçı simüle edeceğim. Sonra eee, şu maça kadar tatile çıkacağım. Mazıdağı Fosfat Spor maçına kadar tatile çıkacağım. Orada ineceğim. Orada duracağım. Bu maçı yapacağım. Sezonu da böyle bitireceğim. Çıkarsak çıkarız, çıkamazsak çıkamayız. Çıkamazsak ben bu ist- takımda istifamı veririm. Böyle bir plan yaptım kendime. Böyle bir böyle bir plan çizdim kendime. Böyle yani. Evet, geldik. Mazıdağı Fosfat Spor maçı. Kayıpsız gittiler. Biz de kayıpsız gittik. Ya oyuncu alma aklını gösteren diğer takım Mazıdağı Fosfat oldu bizimle beraber. Bir de kiralamışlar falan. Bolu Spor'dan almışlar. Yine Bolu Spor'dan <laughs> almışlar. Batuhan Gebecelioğlu. Bakalım mesela kadrosu nasıl?
Ya çünkü şimdi her maç simüle edince bunu da çok simüle edesim geldi. Öyle bir şey de oldu şimdi. Mesela Deniz Keskin çok iyiymiş ama. Çok iyi demem de iyiymiş yani. Harun Koç kötü. Bu da kötü. Ya şu kadro mesela namağlup gidiyor. Namağlup gitmiyor da nasıl gidiyor bakayım. Bir mağlubiyet. Diyarbakır ikimize de şey yapmış yalnız. Diyarbakır Yenişehir. Nerede Diyarbakır? Bunların oyuncularını kaybettiler o zaman. Yok, kaybetmemişler. Niye böyle acaba? Neyse maçımıza geldik. Ben simüle edeceğim ya muhtemelen. <laughs> Öyle bir şey var şimdi şu an. Öyle bir istek var. Simüle edeceğim. Ya inşallah kazanırız, ne diyeyim. <laughs> Kazanamazsak ne yapacağız? Berabere kaldık. Bu da şamp-, şampiyon yapıyor bizi. Tamam, sıkıntı yok. on kişi oynamışlar, bir de kazanamamışız. Aslında daha iyi oynamışız ama sıfır yirmi üç X G'den iki gol yemişiz. Bizim kaleci ne yapmış? Evet, bakalım şampiyonuz sanırım. Değil mi? Evet. Gerçekten çok keyifli oldu. <laughs> Hiçbir şey oynamadım. Ne diyor? Profesyonel kulübe dönüşmek istiyorsunuz. Dönüşelim. Diyarbakırspor profesyonel oldu. Bakalım. E, bizim oyuncular ne olacak peki? Bunların hepsi şey, ucu açık sözleşmeydi. İşte bununla da o zaman bir sonraki ben bölümde ilgileneceğim bu durumla. Mesela şey şansımı deneyeceğim. Süper Lig takımlarının şansımı deneyeceğim. İsterlerim beni. Biraz şeyi satmak gibi olacak şehrim de benim <laughs> o kadar da oynamak istemiyorum oyunu ya. Sanki o, o kadar da oynamıyorum değil mi? Ya İstanbulspor falan da istemem ama buraya da başvuracağım ya. Bunlar küme düş on beşinci küme düşüyor mu acaba? Bu konuyla ilgili ben bilgilendirme alayım hemen şuradan. on beşinci küme düşüyor mu? Düşmüyor. Ucundan kaçırmışlar küme düşmeyi. Çok keyifli olabilir aslında. Birincilik hemen. Ama aynı zamanda Diyarbakır'a da çıkmak istiyorum da Diyarbakır'da çıkmak çok uzun sürer ya. Takımın finansmanı falan da yok. Para da yok. Borca gireceğiz şimdi falan filan. Ya çok keyifli olur da o kadar oynamak istemiyorum ya. Yani <laughs> o zaman niye video çekiyorsun? Tabii bu da güzel bir soru ama. Hmm. İstanbulspor diyorsun. Bir bakalım İstanbulspor'a ya. Ne diyorsunuz? Ha. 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 Aha. Aha. Bakayım. Ne istiyorsun? Yuh. Ha. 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 Aa, İstanbulspor beni istiyor mu? Beni tutmak istiyorsunuz. İstanbulspor beni istiyor. Hmm.
Ben bunu bir düşüneceğim. Bu böyle dursun. Yani ben bunu bir sonraki <laughs> bölüme kadar düşüneceğim. Buraya kadar izleyen varsa herhangi biri teşekkür ederim. İyi günler o zaman.